Beraber milleti uğruna, insanlık uğruna yola çıktılar. Tabii yolda şehit oldular. Biz öyle inanıyoruz. Tümü, tümüyle memleketi adına, ülkesi adına yine bu gibi gençler yetiştirmek için yola çıkmışlardı. Kendisiyle benim Akıncı'da çok mesaim oldu. Aynı zamanda bir akıncıydı. Yani cenge giderken de öyleydi. Nasıl şair diyorsa ki bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Cenge giderken de öyleydi. Çocukları dünyanın farklı yerlerinde gittiği ülkelerde, fakir ülkelerde çocukları koluna taktığı zaman da onlara yardım götürdüğünde de şendi. Öyle yaşadı. Kaybımız çok büyük. Ülkemiz adına çok büyük. Milletimiz adına çok büyük. Müessesemiz adına çok büyük. Ama biz inanıyoruz ki o kısacık ömrüne çok büyük işler sığdırdı. Çok güzel bir örnek bıraktı. Rabbim onu Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Bizleri de ona komşu eylesin. Biz ona hakkımızı sonuna kadar helal ettik. İnşallah kendisi de bizlere hakkını helal etmiştir. Hepinizden Allah razı olsun.
Sayın Bakan buyurun.